Selamlar gençler. Ya artık havalar soğuyor. Yavaş yavaş yağmurlar başladı. Kış geliyor baba. Geldik biz de böyle sabah oturuyoruz ama hava tabii serin. Ondan sonra ne yapalım ne yapalım? Biraz üşür gibi olduk. Hemen şak harici ısıtıcıyı Webasto'yu ateşledik babacığım. Diyorum ki Allah bu Webasto'yu bulandan razı olsun. Hani götçağızımızı <laughs> donmaktan kurtarmış. Sağ olsun kendileri. Yani bu hakikaten insanlık için büyük icat yani. Hatta şoförler için, tırcılar, kamyoncular için daha büyük icat. Yani Arşimed'in efendime söyleyeyim suyun kaldırma kuvvetini bulması falan filan hikaye baba. Önemli olan ısınmak. Önemli olan Webasto, gerisi yalan yani. Ben söyleyeyim bak. Ne zaman ki böyle yolda molda kalırsın donmak üzere, o zaman anlarsın. Ha başımıza geldi mi? Geldi başımıza böyle, neresiydi, Ankara tarafları mıydı neydi? Arabanın şeyi yok, Webastosu yok. Webasto'nun böyle üfleyicisinde falan filan bir sıkıntı varmış. Ondan sonra o zamanın parasıyla 2 küsür lira para söylediler. İyi paraydı yani. Ondan sonra hani çok da iyi bir paraydı yani. Sonuçta bir kere yaptıracaksın. Adam alacak, senin arabanı kullanıyor, senin işini yapıyor sonuçta, tamam mı? Hiç öyle demediler ama gittik şeye, sanayiye baktırdık işte. Ondan sonra aradık oradan şu kadar paraymış falan. Ya abi kalsın da bilmem ne falan filan. Küt arkasına iş bana. Ankara tarafına. Ondan sonra diyorum ki bak hani kış geldi şey oldu bilmem ne. Ya bir şey olmaz, sen şey yaparsın, bir gün idare edersin. Seni diyor şey tarafına, güneye göndeririz diyor. Güney işi yazarız sana diyor. <laughs> Yani nasıl bir taşak geçmedir ben onu anlayamadım yani. Ondan sonra zaten oradan şey yaptık ama işe gittim. İşe gittim, hani donunca anlarsın diyorum ya. O işe gittim abi, yemin ediyorum saat böyle gece 3-4 böyle daha şey sabah ezanı okunmamış bir kalktım. Üstümde yattığım yerin altında böyle battaniye var. Battaniyenin üstünde bir tane ince şey var. Polar nevresim gibi bir şey. Üstümde iki tane polar. O dışta iki tane yorgan anasını satayım. Şaka gibi değil mi? Kafamda polar bere. Bir kalktım. Dişlerim vuruyor böyle tak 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 tak. Soğuktan öyle hipotermi geçiriyordum az da. Ya. Ondan sonra dedim ki sizin de yapacağınız işin de bilmem bir saydırdım. Finito. <laughs> Temiz iş. Akıllı olun.